Sana nasihattir. He. E kardeş şimdi hakikati gördün, vaktinde de gördün. Yani kaçamayacağın ne biliyor musun? Kaçamayacağın bu hakikatler. Yaşın geçtikçe o kendi dünyana seni kaçırtan nefsin. Zannediyorsun ki benim seydam var, ben de arada gidiyorum, söylüyorum, her şey yolunda. Şimdi bu hakikati işitmeseydin vaktinde, yaşamasaydın, o seyda sana muhakkak güzel ihsanda bulunurdu kardeşim. Bunu hiç unutma. Kendini de hiç kandırma. Tamam mı güzel kardeşim? Gülse dahil tasavvuf adabı edebi gereğini biz biliyoruz zaten. Bir mürşit başka yerden gelen bir sofiyi tuttuğu zaman onu irşat edecek de bir kaide akaid kuralı yoktur. İrşat acayip bir şeydir. Tutarlar. Yani o Abdülbaki Kaddesallahu tuttuğu zamanki gavsımın seni, şimdi aynısını tutarlar. Helak olmaman için. Zaten bizden uzaklaşmak, bizden gelenlerden uzaklaşmak. Kardeş bu imansızlık falan değil, karıştırma. Tabii ki gidebilirsin. Tabii ki kendi dünyanı yaşıyorsun. Zaten yaşıyorsun. Yani zaten gönül bağımız yok ki. Gönül bağımız yok. Bak burada kimseyle benim gönül bağım yok lan. Bu zaten böyledir. Ama zaten tarikat budur. Burada kimsenin de sultanlarıyla gönül bağı yok ki kardeşim zaten. Hakikat bu. Gerçek bu. Sanansın. Zannedensin zaten. Ama bunları diyoruz ya, alan değilsiniz. Almak istemiyorsunuz. Alamıyorum yok. Almak istemediniz. Kendi dünyanızı kurdunuz. Mürşidi kamillere sormadan kurdunuz. Arada vesile olan abinize sormadan kurdunuz. Şu anda bilen kendi dünyanızda yaşıyorsunuz. İçinde ne abiniz var ne sultanlar var kardeşim. Bak bunlar hakikattir. Gücenirsin, gücenmezsin. Ha, nefsin gücenecek mecbur ama aklın şu anda bize dönük olduğu için gücenmeyecek. Bu kadar basittir. Ben yapamıyorum. Benim lügatımda gelen ilme göre öyle bir dünya kelam yoktur. Öyle bir itikat bizde bozukluktur. Ben yapmıyorum. Hakikati budur. Anladın? Ben yapmıyorum. E işte yapmıyorsunuz. Sizler bizi ilk bul gören bilenlerdensiniz. Ne kadar yakın olarak da şahit kılındınız. Yani o vakit Gavs-ı Azam'la konuşurken sizi tanıştırdığım zaman ondan ve size izin aldığımız zaman yaşayan insanlardansın. Unutma bunu. Yani kendince gitmen hiç önemi yok. Bas git kardeşim, sıkıntı yok. Neden? Bir daha söylüyorum. Dinden çıkmıyorsunuz kardeşim. Tarikattan düşmüyorsunuz. Ama hakikatin kapısını gördükten sonra gerisi geri gidenin yaşayacağı kaderi yaşarsınız.
Daha henüz bir şey yaşamadınız düzgün. O yaş geçtikçe, ölüm yaklaştıkça işte o zaman pişmanlık fayda vermeyecek. Hani kaçtığın zaman bu hakikatlerle kaç. Bizi kim görmüşse, dinlemişse, okeylemişse o giden insanların yaşlılığında yaşayacaklarını anlatıyoruz biz işte bak. O zaman o pişmanlık fayda vermeyecek. Çünkü bu zaten biz diyoruz ya, burada dinde çıkmıyor kimse, burada tarikattan düşmüyor kimse. Burada hakikate giremiyor. Burada irşad olmak var. Burada kemalat yolu var. Burada Allah rızasını bilme var. Burada Allah rızasını ilerleme var. Bak fark burada böyle. Ha burada zaten ne dedik? Artık yeni yasaya göre e daha size biz şey yap, bireysel bak geldin. Bireysel geldiğin için sultanından bir nasihat edeceğiz. Bizim de işimiz bu. Ama genel artık nasihati kestik. Neden? Kafa karıştırıyor. Farkına vardık. Kararımız böyle oldu. O uygulayacağız. Şu andaki gibi gördün. Şu anda sana özel. Kendin geldin. E demek ki sultan göndermiş. E demek ki biz sana nasihat edeceğiz. Ne güzel de bak bir nasihat ettik. Yani gitmek istediğin zaman o senin kararın. Senin tercihin güzel kardeşim. Uygula gitsin. Ya artistliğe gerek yok. Ha öteki türlü bir daha söylüyorum. Korkma, vesvese yapma. Şeytan belli bir ara kalbine bizi düşürür. Aldırış etme. Ama şunu da yaşayacaksın. Yaş geçtikçe muhakkak pişmanlıklar yaşayacaksın. İşte o zaman dikkat et. Dikkat et. Çok dikkat et. Çünkü Allah bir nimet kapısına getirdiği zaman hidayeti anlatıyoruz değil mi? Hidayeti veriyor. E, cahil gibi gidip ne yapıyorsunuz? Delaleti alıyorsunuz, hidayetim diye geziyorsunuz. E, kafadan zaten aldananlardan olmuş yürüyüp gidiyorsunuz. O yüzden devamlılık yok. Peki hani diyorsun ki şehvetli bilmem neydi, oydu buydu. E, güzel kardeşim ben mutmain miyim ya? Ben insanım ya. Benim nefsim yok mu ya? Elhamdülillah Rabbil Alemin. Hamdolsun. Haramı ben görüyorum ya. E bitti gitti. Bu demek değildir. Ben de seni gibi mi yapayım? Aa Rabbim beni kamil yapmıyorsun sen. Oynaşamam. E ben böyle yapamıyorum. Ben seni terk ediyorum. Olur mu? Allah muhafaza etsin. O nefsi şey yaparlar. Yani ben kendi nefsimi şey yaparım ya. Bu nedir? Allah için yaşayacağım ben ya. Allah rızası için yaşayacağım ben. O yüzden doğdum. O yüzden var olmuşum ben. E yakalamışım ben bunu şimdi. Ne o? Ne tuhaf tuhaf şeylere gireceğim. Bu kadar basit. Nasihatı alacağım, kalbime nasihatı uygulayacağım. Bitti.
Gerçek rıza böyledir. Gerçek Allah rızası böyledir. Öteki türlü zaten e, maskara sofi gibi öğrenmişim bunu. Ne gereği var? Niye maskara sofi gibi edebiyat yapayım? Himmetiyle işte görüşüyorum. Yok işte bir şey. Bu nedir ya? Bana terstir. Benim itikadıma terstir. Çünkü nasihat alanım. İşte kardeş, Allah için bu sana nasihattır. Gerisi senin zaten nefsin efendir zaten. O ne derse olacak, onu da biliyorum. Anladın mı? O kadar basittir ha.